Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Başak Burcu hanımlarını ve beylerini bu hafta neler bekliyor? Gün gün tarot açılımımızda sizleri neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Bu arada kanalıma beğeni yaparak destek verdiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri de destekleyenleriniz her konuda gani gani olsun diyelim. Evet, pazartesiden pazara kadar, pazara kadar değil mezara kadar sizin sanki umutlarınız ve ümitleriniz bir takım mevzular, olağan dışı durumlar sebebiyetiyle kırılmış gibi. Mahkemeyle alakalı konularınız var ise bu hafta netleşmeleriniz olacak. Böyle çok büyük bir dileğiniz kabul olacak diyebilirim. Bakalım bu kartımız neler söyleyecek. Özellikle parasal anlamda <clears throat> umudu kestiğiniz bir proje olabilir, bir iş olabilir, bilemiyorum. Bunun ile alakalı hayırlı haberler alacaksınız. Evet, evrenden Başak Burcu hanımlarına ve beylerine neler gelecek? Bu da koştu, bu da koştu. Evren tarafından sanki bu aralar desteklenmektesiniz. Çok fazla dengesizlikler olmuş olabilir hayatınızda. Yani bazen isyan etme konumuna gelmiş olabilirsiniz. Hani tüm sorunlar beni mi buldu? Tüm dertler beni mi buldu? İnsanlara karşı o kadar mütevazı iken, o kadar ılıman ve olumlu iken neden böyle, bu şekilde gibi gibi. Ama raydan çıkan ne kadar konu var ise kesinlikle ve kesinlikle düzelecek. Kimseye güvenmiyor gibisiniz. Bunu senden beklemezdim dediğinizde bir arkadaşınız mı, bir dostunuz mu oldu?
Sizi o kadar büyük bir hayal kırıklığına uğratmış ki halen bunu bana nasıl yaptın diyor gibisiniz. Bir konuda size kazık mı attı? Komisyonlu prim usulü veyahut da maddi konular ile alakalı paraya dayalı bir mevzuda size bir yanlış yapan bir yakınınız, bir dostunuz oldu ise ona karşı büyük bir kırgınlığınız sanki bazılarınızın var. Yanlış yapılacak en son kişiydim diyor gibisiniz. Beklediğiniz imkanlara kavuşacaksınız. Özellikle boynunuzu büküp beklediğiniz bir haber var ise bu aşk hayatınız ile alakalı da olabilir. O kadar çok değer vermişsinizdir. O kadar çok o kişiye ne bileyim böyle önem vermişsinizdir. Ama ve lakin velhasıl kelam o kişiden size bir kelam gelmiyordur. Bir gönül kırıklığınız ile alakalı da bir toparlanma süreciniz olacak. Şaşkınlık içerisinde verdiğiniz değeri alamadığınızı görmekteyim. Benim verdiğim değerin onda birini bana insanlar verse ne olur sanki diyorsunuz, ne eksilir? Bir takım hüsrana uğradığınız konular var. Ama hayırlı haberleriniz de olacak. Bakın, umutsuzluklar, ümitsizlikler, heyecanlı bekleyiş de bir son bulacak. Hayırlı haberleriniz de an be an kapıda olacak diyebilirim. Böyle kendinizi kapana kısılmış, köşeye sıkışmış gibi ya da darlanmış hissedebilirsiniz. Ama kelebekler kadar özgür ruhlu, böyle bir ferahlama sizlere gelecek. Refaha kavuşacaksınız. Özlediğiniz ya da özledikleriniz var ise bunlar ile bir araya gelme gibi durumlarınız da olacak. Maddi ve manevi hayatınızda hızlanacak konular var. Bolluğu, bereketi, parayı kendinize doğru çektiğiniz görülmekte. Yani böyle mantıklı kararlar vereceksiniz. Karşılığını da misli misli alacak olarak çıktınız.
Bir projeye girmekten vaz mı geçtiniz? Ya da ilk önce teklif oldu, sonradan bilemiyorum siz mi reddettiniz, karşı taraf mı geri çekildi? <clears throat> Yeniden bu proje ile alakalı da böyle ortaklık, kararlar, bir karar aşaması olacak. Bir hareketlilik, bir canlanma sizleri bekliyor. Salı günü size kalbini altın tepsiyle sunan birisi olacak ama sizler kendinizi geri çekiyor gibisiniz. O kişinin nazı, sevgisi, aşkı sizi usandırmış gibi. Ben bunları hak etmedim diyorsunuz. Ben o kadar çok sana değer verdim, önem verdim. Atıyorum bir mesaj çok muydu? Bir işte arama çok muydu? Ya da artık bu ilgimin, bu alakamın sonuçları bu mu olmalıydı? Kendinize uyarlayın. Bir alınganlığınız, bir kırılganlığınız olabilir. Gönül alma ile alakalı işlemler olacak. Karşı taraf gönlünüzü alacak olarak görülmekte. Yani geç kalmış bir teklif olabilir. Bir geç kalınmışlıklar da olabilir. Bir takım konularda da imkansızlıklar bitecek. Aradaki engeller kalkacak. Ama sizler bu sefer hani istemiyorum, al aşkını, tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna mottosunda olabilirsiniz. Çünkü fena kırılmışsınız. Çok fena kırıldığınız konular ve durumlar var. Hak etmediğiniz muamelelerde size bulunan kişiler olmuş gibi. Dostluk, arkadaşlık, yakınlık dereceniz her ne olursa olsun sizi baskı altına almaya çalışan kişilerden bir gına gelmiş. Bir salın beni diyor gibisiniz. Çarşamba günü yer mekan değişimi ile alakalı konularınız gündem olacak. Yeniden dünyaya gelmiş gibi olacaksınız. Aklen ve kalben sevdiğiniz beyefendi Koç, Aslan, Yay burcundan ise çok hızlı adımları olacak. Özellikle çarşamba günü o kişiden size adım gelecek. Olması şart mı? Değil. Yükselen Ay Güneş burcu da bu şekilde olabilir ya da o enerjide olabilir. <clears throat> Dağları, engelleri aşıp size gelecek olan da bir karşı cinsiniz var hanımlar. Başak Burcu hanımları. Dağları, engelleri aşacak, size doğru gelecek. Bay ya da bayansınız, aşk hayatınız ile alakalı olsun, maddi konular olsun, ilahi adalet devrede olacak. Perşembe günü içerisinde sabrettiğiniz konularda kazanan taraf olacaksınız. Zihniniz Arap saçı gibi olmuş. Cuma günü içerisinde özellikle daha da bir zihin karmaşası içerisinde olabilirsiniz. Toparlanacaksınız. Büyük zaferler kazanacak olarak çıktınız.
Cumartesi günü ilahi adalet devrede olacak. Siz ya da karşı taraf. <clears throat> Haklı olan kazanacak diyebilirim. Çok paylaşımcı olacaksınız. Çok yakında büyük bir dileğinize kavuşacaksınız aranızdan biriniz. Özellikle bir dağılmışlık var ise toparlanmalar sizleri bekliyor olarak çıktı. <clears throat> Bütünleşme, birlik, beraberlik. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister dediğimde şöyle bir bakalım. Yani sizinle yakınlaşmak isteyen, size evlilik teklif etmek isteyen bir karşı cinsiniz var. Kırılan kalpler onarılacak, düğün, nişan gibi teklifler ya da konularınız gündem olacak. Ani bir evlilik teklifi de gündeminizde olabilir. Ayrılıklar son bulacak <clears throat> diyebilirim. İmkansızlıklar da bitecek. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, selamlar. Bay bay.